Üzere bir mod yüklemiş yani. Arkamda bir sürü şey var. Taş veya demir veya elmas. Allah bilir. Neyse, şimdi videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar pardon, kaydı başlatmayı unutmuşum. Şunları falan topladım. Bir de burada koyun ölmüş lan. Demek ki burada bir kurt var. Slime'lar çok sıkıntı. Kurt falan da yok. Etrafa et dağıtmışlar herhalde. O slime'lara hiç yaklaşasım yok. Evet, bu ilk yapıtımız. Bunu hemen taşla kıralım. Taşmış bu. İleriki zamanlarda belki netherite, belki elmas, belki taş, ya belki demir, belki kömür falan bulabiliriz. Şurada da bir tane var, ona gideceğim şimdi. <clears throat> Sesim çıkmıyor oğlum. Ay. Oha, iyi taş geldi lan. Lö. Evet, taşı bir bitiremedik oğlum, bu nasıl bir taş? Evet, taş bitti. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bunları ben yaptım yani, bir eklenti paketi falan değil. Çok ses çıkardım. Neyse. Şuradakine gidelim. Eşek hoşaftan ne anlar? Ha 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 ha. Gelme tamam ha. Aslında kaç taş gelmiş? 52 taş gelmiş abi. Tamam, yeter bu. Buna bakıyoruz. Bu da taş. Bizimki birdeydi. Hiç kömür falan da bulamadık. Şurada falandık işte, buradaydık. Aynen. Şunlar sanırım taş. Şunlara da gidesim yok. Şuraya bir bakayım.
O da mı taş? O da taş. Tamam, buraya gideyim. Sanki farklı bir şey var orada da. Demir mi lan o? Göremiyorum. Demir, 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 yes. Evet, ilk demirimizi bulduk. İlk. İlk. Hayır. Silver. Oğlum bu ne? Hayır. Yardım. Abi bu ne? Abi. Yanlış bir şey mi koydum? Ama çok iyi, tamam, böyle de olur. Yani demir madeni kolay kolay almayı düşünmüştüm. Oha! Tek demirler normal. Koş ortaya koş, ortaya koş, ortaya koş. Bas bas bas, kılıç yapmam lazım. Bunlar normal, tamam. Şu an sadece iki tane odunum var. Oh yeah. İnşallah dolu taş falan koymuş. Abi gitmişim dolu taş koymuşum ya. Şimdi geleyim şuraya. Beynim olmasın şimdilik. Şu ağaçları bir ekeyim. Beyaz odundan yapacağız evi. Zaten başka şansımız yok. Çoğunçumuz yok. Evet, ilk çalışma masamızı yaptık. Bir taş kılıç alabilir miyim? Bir taş balta alabilir miyim? Bir de taş kazma alayım. Yedekte de olsun. Tamam. 24'te XP'den sorunumuz yok. Abi o demir madeni benimdir. Bok alırsınız. Ne oldu lan? Nereye gittiniz? Adam da buradaylarmış. Şakaydı, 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 şakaydı.
Gel çıkıyor. Gel. Ya geri zekalı. Silverfish ne ya? Aklıma sokayım. Oku lan oku. Doldurulmuş taştır, bir şey yazıyordur yani. Oha, deli gibi XP veriyorum. Bunların sanırsam özelliği şu. Çok küçük olmaları. Vurulmuyor. Canım gitti. Deli. Hayır. Akşam oluyor. Hemen. Hızlıca. Biraz daha yünüm olacaktı. Var evet. Var, bas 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 bas. Bas, akşam oluyor. Ağaçların olduğu yer aynen orası. Bas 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 bas. Tam da 3 tahtam var lan. Bas bas bas. Yatak yap. Uyu tamam. Oh. İlk gecenin sonuna geldik. İlk gece ne geceymiş ama ya. Silverfish'lerle fight atıyorum burada. Neyse fırın yapalım. İleride belki kömür şeyi de buluruz. Ev yapmak için şunların büyümesi lazım. Fırının altına ne koyacağız? Siyahi odun. Irkçı mısın? Nasıl çaktık lan? Evet. Nasıl çaktık ya? Kuşbaşı yapıyoruz. Kurban Bayramı'ndan sonraki ilk gün çektiğim video. Canım olsun, onların içinden geçeceğim.
Doluyor, geliyor, bekliyoruz. Bekletiyor bizi. Bekletme ama o. Hala bekliyoruz. Canımızın dolmasını bekliyoruz. Doldu tam. Bas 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 bas. Oğlum o ne? Beni niye görüyorsun? Beni mi görüyorsun sadece ya? Niye beni üzüyorsun ya? Geldim. Hayır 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 öl. Ya birini öldürüyorum, yardımcısı geliyor. Yakınlarda hasar veriyorum ki. Daha fazla çıkıp beni öldürsün. Lan gidin. Sivrisinek misiniz lan siz? Sivrisinek bile daha iyi kolay ölüyorlar. Abi daha 10 dakika geçmiş. 10 dakikada 8 level oldum lan. Beni bir salın. Beni bir sal. Sal. Gel lan sizi pusuya düşüreceğim. Etrafımı kazacağım tabii ki de, ne yapabilirim. Atlayacak halleri yok ya. Üf üf. Hemen al taşı. Kazacağım mı dedim ya? Dolduracağım. Adam mısınız oğlum? Ne oldu? Az önce korkuyordunuz. Az önce geliyordunuz. Ya şimdi gelin. Niye beni üzüyorsun Müjgan? Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Keşke bir benden sen alınca da bana yardımcı gelse. Yardım edin. Bir olsun. Ama ben bunları iki bloktan vuramıyorum ki. Ya biri.
Gel. Adam mısın oğlum? 2 v 1 adamlık mı oğlum? Kapat. Kapat git. Oğlum bu ne? 2 v 1 adam mı? Adamlık mı lan? Teker teker gel. Dedim ya şimdi. Hepsi üzerime çullanacak. O demirleri alacağım oğlum. Kaçarınız yok. O demirler benim hakkım. O demirler benim hakkım. O demirler. He, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Lan nasıl vuruyorsun? Bir kalp. Oo abi ben neyim? Lan daha 14 dakikada 10 şeyim oldu. Levelim oldu. Sakin. Bir de kılıcımın canının yarısı bitti. Evet ilk demir. O bir tane de ham demir bloğu var o ye. Ham demir bloğunu ısıtınca demir bloğu. Neyse ilk demirleri aldık. Oğlum bir kalbim var lan. Bir kalp. Bir. Nasıl yaşıyorum onu bile ben bile bilmiyorum. Onu bile ben bile bilmiyorum demek ki. Ne ya? Onu bile ben bile bilmiyorum. Onu bile ben bile bilmiyorum. Ne demek yani? Böyle bir kelime var Türkçe'de. Çok acıktım. Onu bile ben bile. Onu bile ben bile.
Açlık doyurduk gidelim. Şimdi yanıma bir tane bak bir kalp vuran bir slime gelse adam ağzına sıçacak. Neyse. Yapabileceğimiz hiçbir şey kalmadı. Kömür varsa kömüre gidelim artık. Bu ne ya? Kömür falan mı? Hayır, ne olmaz. Abi ben ne yapayım? Yanında maden olan taş. Oğlum nereye gidiyor? Lan şuraya bir TNT lazım. Oğlum o ne? Adamlar üzerime çullanıyor birader. Şimdi hepsini üzerime çullandıracağım. Gel abi, gel abla. Saldırmıyor musun lan? Hiçbir şey yaptım bak. Arkadaşların örneği bak. Bak. Ya ben base'e gidiyorum, sıçarım böyle şeye. Bu ağaçlar da bir büyümeden. Neyse bir tane çıkıyor artık. Sanki geliyorlar. Uyu uyu çabuk uyu uyu.
Surları açma işte. Verir misin lan? Hayır. O kömür madeni benimdir lan. Alacağım oğlum. Alacağım. Şimdi koş şura, koş şura, koş şura. Oğlum pusu ya bu. Nereden gelebilir yani aklına? Bir de slime saldırıyor. Bir git abi. Bir git. Bu oyunda pusu var. Öleceğiz sanki. <clears throat> Ben yokum, tamam mı? Anladınız mı? Abi çapa yapacağım. Tarıma gir. Da suyum yok. Belki ileride gölet falan buluruz. Ne bileyim ya. <coughs> Neyse <coughs> Oğlum sesim çıkmıyor lan. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Oğlum silverfish'leri bir öldüremedim.